Arkadaşlar yani yine yeni video. Ye, yine ben. Yani anlıyorsunuz artık, öyle söyleyeyim size. Bismillah diyorum. Uzatmıyorum. Şimdi şöyle göstereyim, böyle bir oyun var. Öyle göstereyim size yani. Ben bunu alfa kütüphanemde böyle bir oyun var daha doğrusu. Ya ekledim mi onu da hatırlamıyorum. Veya hesabımla çalınmış olabilir, bilmiyorum. O zamanki bilgisayarımla çalınmış olabilir. Bilmiyorum yani. Eklenmiş de olabilir yani, tam bir olarak bilmiyorum. Her an gerçi böyle bir oyunu indirmezler diye düşünüyorum. Mal sayfasına bir gideyim mesela, bir şey var mı? Şimdi bakmadan indirdim direkt. Normal, tamam. Güzel. Demosunu indirdim valla. Ama valla bu oyunu neden böyle indirdim, niye kütüphaneme ekledim ben hiç bilmiyorum. Daha yeni indirdim bu oyunu valla. Çıtır çap tap taze. Bayağı olmuş ama bu oyun şey yapalı da hiçbir şey bilmiyorum yani burada. Garden of Banban'ı da oynayamadıydım. Neyse tamam. Yani öyle. Ne olduğunu oyunun gram fikrim yok. Büyük ihtimal hamburger yapma oyunu ama gayet çocuksu, iki buçuk veya iki üç D benziyor yani. iki buçuk veya iki boyutlu bir yere benziyor. Ama böyle bir oyunmuş. altmış F P S alıyoruz böyle bir oyunda. Ya, tekrar söyleyeyim, monitörüm altmış F P S ondandır. Yeni oyun, ortak oyun, şu oyun tam sürümünü satın al falan filan var. iki bin yirmi dört, iki bin iki, üç bin yirmi dört mü? Bu ne şimdi bu? Bu ne bu? Merkür. Lan dünya yok mu? Dünya buzdolabı olmuş. Abi dünya. Tera burger, bir dakika, Tera burger mi? İslam. Dünya galiba buz devi olmuş burada. Geçiş satın al. Geçiş satın al desek buradan. Ee, hmm. Merkür'den mi başlayacağız? Ha ha. Merkür'den başlıyoruz. Sonra bunları açacağız galiba. Anladım. Anladığım kadarıyla. Normal var diyor. Sonsuz var diyor. İnsanlar asla gelmeyi bırakmaz. Özel kuponlar iki yıldız itibar. Hadi açalım. Hadi açalım. Yeni bir müşteri geldi. Baş aşçı. Sipariş al diyelim. O sen yeni açmışsın. Harika demiş bize. Bir yıllık tatil aldım. Benim yerime sen çalışacaksın. Tamam. Bu arada bana bir basit burger burger yap. Ekmek ve, ve köf ekmek ve köfte orta pişmiş. Aşağıda bir ocak var. Üzerine köfte ve ekmek ızgara yap.
Sipariş. Hmm. Dünyalı mı? Okey. Hadi bakalım. Masaya yerleşmişiz galiba. Ocak. Ocağa gelelim şöyle. Motor mu? Şöyle ekmek. Üst ekmek. Yok. İlk önce altı alacağız. Şu alt ekmeği ilk önce alalım. Ocak değil mi bu? Bir dakika. Müziği kapatabiliyor muyuz? Bir dakika, oyun tam, tam oyun sesinden sonra. Ana ses, efekt. Tamam iyi galiba <laughs> şimdi daha iyi. bin seksen p tamam, daha fazlası yok zaten. Aynen şimdi. Şöyle bakalım. Ama çok da olmuyor böyle hiç. Sessiz sessiz gider mi? Sessiz sessiz gidiyormuş. Neyse tamam. Biz bir müzik açalım. O yüzden ben şuradan. Böyle değil. Neyse dur tamam. Şişman kız. Yok bu değil. Şişman kız. Ne açsak? Lambaya fifty hadi bakayım. <laughs> Lambaya fifty açacağım bir dakika. Fifty. Achtung.
Aysel, yirmi dört yaşında, bekar.
Ne açmadır?
Derdini anlatıyor, cevabını arıyor. Achtung! Bugünkü dersimiz Almanca. Sayılarla başlıyoruz. Gerisi çocuk oyuncağı. Bir, ein, iki, zwei, üç, drei, dört, vier. Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak gibidir. Dörtten sonra beş gelir. Orada beşe fünf denir. Fünf bana göre Almanca'daki en güzel kelimedir. Fünf al, fünf ver, fünf tut, fünf gir. Hiçbir şey aklına gelmezse fünf kereden geçiştir. Siebenundsiebzig Deutschland, ich möchte geraten.
Ha tamam başlatmamışız.
Adama bak maşallah ne güzel konuşuyor karate.
E, herhalde.
Entschuldigung Sie bitte. Sizden çok özür dilerim.
Sizden çok özür dilerim.
Dankeschön, teşekkür ederim.
Bir de teşekkür ederim. Bir de rica ederim.
Bitte schön, rica ederim. Achtzehn, neunzehn, zwölf ve daha niceleri. Gute Nacht diyorlar Almanlar yatmadan geceleri.
Oğlum hiç animasyonu falan yok mu lan? Pişmiyor. Pişmiyor. Acaba oyun bug'da mı kaldı lan? Bakalım. Tren yol sesi. Ah. Ha, tamam alalım. Şöyle koyalım. Şu, tam ortalama iyi. Alt ekmek bir adet kızarmış. Aa, alt ekmeği kızarmış istemiş adam. Bir dakika dur. Şuraya koyalım. Alt ekmeği de kızarmış istemiş adam. Evet. Şöyle pişirelim. Şöyle. Adam alt ekmeği bile kızarmış istiyor maşallah. İyi galiba lan şu an. Şöyle. Şöyle. Şunu da şöyle koyduk mu tamam. Üst ekmek bir adet kızarmış oha. Ha. Tamam şöyle koyalım. Dolaptan maliyet.
Dörtten sonra beş gelir. Orada beşe fünf denir.
Orada beşe fünf denir.
Fünf bana göre Almancadaki en güzel kelimedir. Fünf al, fünf ver, fünf tut, fünf gir. Hiçbir şey aklına gelmezse fünf diyerekten geçiştir. Sieben.
Evet tamam. Al. Al şuraya. Al, tepsileyeceğiz değil mi bir de bunu biz? Tepsi. Aha tamam. Evet, yes. Arası şuna bir bakalım yine. Evet, elli altı en son herhalde. Çok memnun, çok memnunum. Afiyet olsun diyelim. Daha sipariş yok mu? Aha. Oğlum robo yavru kedi ne ya? Oo, oha, oo. Toplam maliyet yirmi iki kedi frankı. Bu ne lan? Kedi frankı mı oğlum, bu ne? Galiba kedi frankı veya yılan frankı. Çünkü öyle dönemeçli bir şey var burada. Abi orada beklemesene oğlum. Geç otur şuraya bak. Şurada yerler boş, orası neyse artık. Şöyle üst ekmek bir kızarmış bir adet üst ekmek, bir dakika. Oğlum kahvaltı değil ki bu ya. İki adet orta boy pişmiş köfte. Oo! Bir de şunu da pişireyim de bir. İkisini birden pişirelim şöyle. Ama aslında ben burada gerçekten çalışsam ben hepsini yerim de neyse. Eğer domates, iki adet domates de vermiş. Al. Seni. Lan bu kızardı, dur seni atalım. Seni atıyorum dur. Seni koymayacağım. Lan bu da kızar. Yok kapat kapat vallahi kapat. Nasıl atacağım ben? Çöpe atabiliyor muyum biz bunu? Of. Restart mı atmamız gerek? Bir dakika bunun için. Dur şöyle üst üste koyalım da şunları. Tamam. Çok da yer kaplamaz herhalde. Oğlum bu ne ya? Şöyle bir koyalım da. Hah tamam gitti. Evet tamam. Hocam şimdi size şöyle bir parmaklarınızı yiyeceğiniz bir burger yapacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Woohoo! Geliyor ekmeğiniz hocam.
İlk önce şöyle. <laughs> Bence şöyle. Sizi çekelim şuraya. Sizi şöyle çekelim. Seni de şöyle çekelim. Evet. Woohoo. Hadi iki adet iki adet köfte. Ama orta boy. Hadi bakalım. Şunu açalım köftemiz. Turşu isteyen hiç yok var ya. İki adet şöyle orta boy pişmiş. Oğlum bu ne? Bu etin bir büyüğü canlı lan şu anda. Bu ne? Kaç yüz verdi bakalım. dokuz yirmi. Neyse tamam hadi. Hadi bakalım. Woohoo! Geliyor mu? Ekmeğimiz geliyor mu? Bir dakika. Biz de ekmeğimizi alıyoruz ha. Geldi bir dakika. O. Ha tamam şunu seni de koy. Oh oh maşallah oğlum, ben bu burgeri bu arada hayatım boyunca yemişimdir. Benim tek yediğim şey tavuk. O da güzel diye yiyorum. Bence köfte tavuktan daha kötü duruyor. Alt ekmek kızarmış, üst ekmek bir adet kızarmış. Yok daha değil. İki adet domates bir de. İki adet şu. Bir de iki adet domates. Uhu. Kahvaltı değil aslında, bu akşam yemeği. Akşam sefası abi bu ya. Başka bir şey istiyor musunuz? Yanında büyük boy patates kızartması. Ne bileyim başka bir şey. Ama cidden robo kedi lan. Hadi bakalım. Bence güzel. Oo, her şey hazır. Hizmetinizi değerlendirmek istiyorum. İtibarın yüz. Yes maşallah. Bu sadece lezzetli, ilahi derecede lezzetli. Hmm. Üç hizmet vereceğiz. Umarım burada burger yapıyorlar. Pizza değil. Tamam. Sipariş edelim. Hadi bakalım. Neymiş? Oğlum bu da orada bekleyip duruyor. Ben bu sesi kapatacağım valla. Füf, lambaya füf de bundan kat katı yiyor. Hadi açalım. Hadi gidelim. Bu arada ayarlar ne? Bakalım mı?
Gün bereketi geldi. Ama bu sefer Almanya'dan.
Ee,
Yenge lambayı beğendi fakat abimizin gücü onu açmaya yetmedi.
niye sınırsız altmış?
Derdini anlatıyor, cevabını arıyor. Achtung! Bugünkü dersimiz Almanca. Sayılarla başlıyoruz. Gerisi çocuk oyuncağı. bir, ein, iki, zwei, üç, drei, dört, vier. Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak.
Şiir yazmak gibidir.
Dörtten sonra beş gelir. Orada beşe fünf denir. Fünf bana göre Almanca'daki en güzel kelimedir.
Oo! Vejetaryen gelmiş. Kediler et sever de hani ben mi yanlış mı biliyorum kedicik? Yoksa bu kedi kılını. Aa çiğ. Oğlum bu tam kedi olduğunu kanıtlıyor galiba. Ama et yemesi kanıtlamıyor. Çiğ ekmek.
Izgara, peynir, ızgara peynir. Oh, oh. Ya. Toplam maliyet on. Bir dakika. Şimdi ne alacaktık başka? Şundan. Alt, alt ekmek bir de. Aha. Şimdi biz ne alacaktık başka? Ne yapacaktık? dört adet turşu. Koy dayı. Koy babam koy. Koy babam koy. Biraz da yamuk koyalım da ortalama olsun yani. El yapımı oldu anlaşılsın. dört adet turşu, iki adet domates. Ama koyalım ya. Abi vejetaryen burger ne ya? Abi et dediğin yok, tavuğu koyacaksın. Ya da köfteyi koyacaksın, köfte severler, tavuk severler için. Koyacaksın, yiyeceksin, yiyecek. Bu kadar ya. Ben vegan da var saçma bir ben vegan değilim ayrıca. Ben kebabı da yerim, her şeyi yerim. Evet, şimdi turşu, dört adet peynir. Izgarada. Izgarada peynir ne ya? Lan bu iyi. Bu iyi herhalde. Evet, şimdi elektrik harcamayıp şöyle koyalım. Çok değişik burger oldu. Ama bunda yine köfte olacak. Köfte olursa daha güzel. Evet. Bakalım burada benim için ne pişirdiniz? Değerlendirelim. Vay. Vay bu. Vay burger var. Bu gerçekten lezzetli. Afiyet olsun dedik. Ne diyelim şöyle yeni. Bu yemeği nasıl pişireceğini öğrenmek için tarif kitabına bakın. Cheeseburger. Bu yemeği nasıl pişirece- pişireceğinizi öğrenmek için tarif kitabına bakın. Çok yüksek bu. Tamam. Aa. Ee, kırk, artı kırk beş. Ha. Sonraki gün Merkür. Aha. Aa, baş aşçı mı? Burger yap. Arkadaşlar eğer şöyle bir oyundan çıkalım. Mutfağı kapat diyelim. iki üç günün sona erdi. Şöyle kapatalım oyunumuzu da. Dur dur evet. Kabul et diyelim. Evet arkadaşlar, on üç dakika falan olmuştur herhalde, on dört dakika falan aynen. Arkadaşlar şimdi bu oyunu eğer beğenirseniz, yani bir dört beş like daha gelirse yani bu oyunu yani güzelmiş aslında. Bu oyunu direkt ikinci bölümünde çekeceğim. Haberiniz olsun. dört veya beş like. Haberiniz olsun. Güzel bir izlenme yapar yaparsanız iyi olabilir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.